Paris, 1840'lar. Karanlık sokaklarda işlenmiş, polisin çözemediği bir cinayet. Kapılar içeriden kilitli, pencereler sürgülü. Ama bir ceset kayıp, diğeri paramparça. Gelin, dünyanın ilk dedektifi Auguste Dupin'in zihnine yolculuk edelim.
Dupin'in analitik zihin üzerine teorileri aslında modern dedektifliğin manifestosuydu. Satranç yerine damayı tercih edişi, bridge oyunundaki gözlem gücü. Tüm bunlar onun metodolojisinin temel taşlarıydı.
Auguste Dupin. Soyluluğunu kaybetmiş, kitaplar arasında kaybolmuş bir dahi. Onun zihni, satranç tahtası gibi karmaşık. Ama o satranç yerine damayı tercih ediyor. Neden mi? Çünkü damada görünüşteki basitlik altında derin bir strateji yatıyor. Biriç oyunundaki her kart dağılımını, her bakışı, her mimiki okuyabilen bir analiz ustası. O gece, Morgue sokağından gelen çığlıklarla uyandı mahalle. İçeri girdiklerinde gördükleri manzara kan dondurucuydu. Madame L'Espanaye'nin başı gövdesinden ayrılmış, kızı Camille ise bacaya tıkılmıştı. İşte tam burada Dupin'in dehası devreye girdi. Görünmeyeni görmek. Penceredeki kırık çivi, insanüstü çeviklik gerektiren kaçış yolu ve o tiz ses. Tüm parçalar bir bir yerine oturuyordu.
Odaya girdiklerinde gördükleri manzara. Kan. Çok kan. Madame L'Espanaye'nin neredeyse kopmak üzere olan başı. Kızı Camille'nin bacaya tıkılmış cesedi. Ve o sesler. Komşular iki farklı ses duyduklarında yemin ediyorlar. Biri kaba, Fransızca küfreden bir erkek. Diğeri ise tiz, anlaşılmaz, neredeyse insanüstü bir ses.
Polis tam bir çıkmazda. Nasıl kaçtı? Neden altınlar çalınmadı? Bu kadar vahşet neden? Görgü tanıkları birbiriyle çelişiyor. Kimi sesin İtalyan olduğunu söylüyor. Kimi İspanyol. Kimi Alman. Ama hiçbiri emin değil. Kapalı oda gizemi tüm ağırlığıyla üzerlerine çökmüş durumda.
İşte tam burada Dupin devreye giriyor. O, polisin göremediklerini görüyor. Penceredeki o küçük kırık çivi. Panjurların alışılmadık genişliği. Paratoner telinin konumu. Ve o tiz sesin hiçbir Avrupa diline benzemeyişi. Tüm parçalar bir bir yerine oturuyor.
Katil bir insan değil. Evet, yanlış duymadınız. Katil, Borneo'dan getirilmiş devasa bir orangutan. Sahibinin tıraş olmasını taklit ederken kontrolden çıkmış. O kaba ses hayvanın sahibi. O tiz, anlaşılmaz ses ise orangutanın çığlıkları.
İşte böyle doğdu modern dedektiflik edebiyatı. Dupin, Sherlock Holmes'in, Hercule Poirot'un, tüm edebi dedektiflerin atası. Poe'nun bu öyküsü sadece bir cinayetin değil, insan zihninin sınırlarını zorlayan bir dahinin hikayesi.